Herkese merhaba arkadaşlar. T F F birinci Lig maceramız Adana Demirspor maçıyla devam ediyor. Bozkurttepe stadındayız ve mücadeleye Özgün'ün vuruşuyla başladık. Fatih Soyalp, Eren Tozlu kaleciyle karşı karşıya. Eren Tozlu vurdu, kaleci kısa mesafede başarılı. Şimdi aşağıda Çetindere. Özgün'ü geçti. Soyalp bir kez daha kaleciyi ve savunma uzaklaştırıyor. Soyalp, Özgün. En arkaya Eren Tozlu. Kaleciyle karşı karşıya. Eren vurdu, savunma. İkinci yarıya Adana Demirspor başladı. Şimdi sağ kanattan gelişen Bozkurt Ata. Orta ceza yayına doğru. Erdilman dışarıya. Şimdi Soyalp'e doğru güzel bir pas. Özgün çaprazdan giriyor kaleye. Eren Tozlu'ya çıkardı ve gol. Eren Tozlu. Kısa mesafede paslaşmalar golü getiriyor. Bozkurt'ta. Burada Soyalp'e çok güzel bir pas. Özgün hemen kaçıyor. Kendi de vurabilirdi. Eren Tozlu'ya çıkardık ve gol. Özgün. Özbek. Özbek şimdi çıkardı. Soyalp geriye şut ve gol. Bu kez Soyalp çıkartıyor. Özgün atıyor. Skor bir anda iki sıfır oldu. Dakika seksen iki. Çok güzel hazırlanışı var golün. seksen yedinci dakika artık Erdilman kaleciyle karşı karşıya, dört kişi arkasından geliyor. Erdilman çekti, şut, az farkla dışarı çıkıyor. Özgün bir ara pas daha. Özbek bu kez karşı karşıya. Özbek, Özbek çok kötü vurdu. Ve Adana Demirspor'u iki sıfırla evine yolluyoruz. Bir şut vurmuşlar. O da kaleyi bulmamış. yedi şutumuzun üçü kaleyi bulmuş. İkisi de gol olmuş. Evet, dördüncü sıraya yükseliyoruz. Çok güzel bir yaz akşamı Menemen Stadyumunda Menemen Spor'a konuk oluyoruz arkadaşlar. T F F birinci Lig mücadelesi. Biliyorsunuz Menemen Spor'un başkanı Fanatik Fenerli. Bu yüzden Menemen Spor renkleri sarı lacivert ve takım logosu da Fenerbahçe'nin logosuna çok benziyor.
Silea. Fincherle. Pası Consigno olmadı. Clea çıkarken kaybettik topu. Consigno. Consigno. Consigno dışarıya. Sağ kanattan gelişiyor hatamız. Çetin Derek içeri kat ediyor. Ortası Soyalp kafa direkt. Şimdi Menemen Spor uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Acar çıkardı geriye. Ildız. Kaleci başarılı. Soyalp'le etkili geliyor Bozkurt. Önünde bir boşluk. Kaleye baktı. Şut dışarıya. Ahmet Ildız sağ kanattan olgunlaştırıyor hata. Çetin Dere'den orta. Acar kafa kalecinin kucağına. Bonera. Bonera. Orada adam kaçırdık. Fugletti. Karşı karşıya golü atıyor. Fugletti'nin yetmişinci dakikada attığı golle bir sıfır geriye düştük. Geride kalan zamanlar bizim için zor geçecek. Burada kaçırdık maalesef. Acar, Soyalp, seksen beşinci dakika Soyalp gidemiyor. Hakem oyun kuralları içerisinde dedi bu harekete. Şimdi Özgün, seksen sekizinci dakika artık. Soyalp çıkardı geriye. Acar. Kalecinin müdahalesi başarılı. İki hamlede topa sahip oluyor. Bellini. Maalesef bir mağlubiyet daha aldık. Bu bizi üst sıralardan uzaklaştırıyor maalesef. Evet, rakiplerimiz kazanmış. Dördüncü sıradan yedinci sıraya düşüyoruz. Türkiye Kupası birinci tur karşılaşması için Antalyaspor deplasmanındayız. Buradan iyi bir skorla evimize gitmek istiyoruz. Mücadele Antalyaspor başlıyor. Özgün çıkardı. Soyalp. Soyalp'in şutu kaleci başarılı. Soyalp'le geliyoruz yine. Önünde bir boşluk. Soyalp kısa mesafeden çok kötü vurdu. Balkaya taç atışını kullandı. Özfesli dikine oynuyor. Eren Tozlu. Soyalp kaleci bir kez daha geçit vermiyor. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Özfesli. Özgün kafa ve gol. Özgün. yirmi sekizinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Duran toptan geliyor gol.
Eren Tozlu, Özgün şimdi buluştu topla penaltı noktasında Özgün de gol. iki sıfır oldu. seksen dördüncü dakikada farkı ikiye çıkartıyoruz. Özgün'ün de maçtaki ikinci golü. Burada uzun topla çıkmak istedi Antalyaspor. Dönüşü gol oluyor. Eren Budak kaptı topu derken karşılaşma iki sıfır sona eriyor. Rövanş için çok güzel bir avantaj. Büyük bir hata yapmazsak iki, ikinci maçı da kazanacağız ve bir üst tura çıkmış olacağız. Antalyaspor'un şutu yok kendi evinde. İkinci tur müsabakaları, ikinci tur ilk maç müsabakaları sona erdi. Bu kez Antalyaspor'u biz konuk ediyoruz. Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur ikinci maçında kazanan bir sonraki tura geçecek. Erdilman Ekelik'i topla buluşturdu. Ekelik ara pas çok güzel. Eren Tozlu kısa mesafe gol. Eren Tozlu. Bu gol tur kapısını sonuna kadar aralıyor bize. Tabii ki Türkiye Kupası'ndan elensek hiç sorun etmeyeceğiz. Onu da söyleyelim. Biliyorsunuz Türkiye Kupası bizim için ikinci planda. Önceliğimiz lig olacak. Şimdi Freddy ortası, kafa vuruşu kaleyi bulmuyor. Erdilman. Erdilman şimdi içeri doğru kat etti. Erdilman orada savunma girdi araya. Seven. Tozlu Soyal, kaleci başarılı. Savunma uzaklaştırdı hemen. Yedek kalecimiz Kulbilge büyük bir hata yapıyor. Origi. Origi bu hatayı cezasız bırakmadı. yetmiş sekizinci dakikada bir bir oluyor skor. Ahmet Yıldız. doksanıncı dakikadayız. Özgün kaleciyle karşı karşıya aşırtma deniyor. Kaleyi bulmadı top. Son uzatma anları artık. Orta. Naldo Kulbilge'de kaldı. Ve Türkiye Kupası'nda bir üst tura çıkıyoruz. Antalyasporlu oyuncular birbirine girdi maçtan sonra. Gayet iyi bir futbolla kendimizi de çok yormadan bakalım rakibimiz kim olmuş.
Evet, rakibimiz Samsunspor oluyor. Şu ana kadar genel bir durum değerlendirmesi yapmak gerekirse arkadaşlar, Türkiye Kupası benim ve oyuncularım için aslında büyük. Çünkü kadrom çok kısıtlı. E, kondisyon karşılamıyor. E, yani aslında bir an önce Türkiye Kupası'ndan elenmek isterdim ama e, maalesef bir bir <laughs> maalesef diyorum çünkü e, isteksiz oynadığım halde Türkiye Kupası'nda kazanıyorum. E, gidebildiği yere kadar gitsin. Ne zaman elenirsem eleneyim hiç sorun değil. Önceliğimiz ligde şampiyon olmak ve e, ilk iki sıra içerisinde bitirmek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.